Arama motoruna iş yeri bildirgesi 4A yazıyoruz. E-Devlet'e yönlendirecek linke tıklıyoruz. Çıkan ekranda kimliğimi şimdi doğrula butonuna basıyoruz. Kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazarak giriş yap butonuna basıyoruz. Çıkan ekranda uygulamaya git diyerek bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Ev hizmeti için uygun olan gerçek kişi iş yeri bildirgesi düzenle kısmından giriş yapıyoruz. Bu ekranda bağlı bulunduğumuz il, ilçe ve sosyal güvenlik merkezini seçiyoruz. Sigortalınızın çalışmaya başladığı tarih işaretlenip yapılan işin niteliği de belirtilmelidir. Örnek olarak ev hizmeti, yaşlı bakımı veya çocuk bakımı şeklinde yazılabilir. Dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ise kolay işverenliğe evet denilmesi gerekmektedir. Sigortalınızın ay içerisinde çalışacağı gün sayısı bu alanda belirtilmektedir. Yabancı uyruklular için 30 gün zorunludur. Çalışacak kişi sayısı da belirtildikten sonra ileri butonuna basılır. Bu alanda işverenin ev adresi, telefon numarası ve e-postası girildikten sonra ileri butonuna basılır. İşverenin kimlik numarası yazılıp sorgulanır. Diğer bilgiler de doldurulduktan sonra ileri butonuna basılır. Bu alanda da işverenin TC'si sorgulanıp eklenmelidir. Şifre kullanıcısını da işveren dışında vekaletli herhangi biri de yazılabilir. Bu alanın doldurulması zorunlu olmayıp bir sonraki sayfaya ileri diyerek geçilebilir. Sigortalının uyruğu doğru seçilip kimlik numarası da yazıldıktan sonra sorgula butonuna basılır. Bu alanda dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi sigorta koludur. Ek 9 10 günden fazla uzun vade olarak seçilmelidir. Eğer sigortalınız emekli ise SGDP tercih edilmelidir. 30 günden az çalışıyorsa evet'i işaretleyip gün sayısı girilmelidir. Bütün alanlar uygun şekilde girildikten sonra ekle butonuna basılarak bir sonraki sayfaya geçilir. Bu alanda başvuruyla ilgili bütün bilgiler kontrol edilip kaydet butonuna basılır. Herhangi bir eksiklik veya yanlışlık olması durumunda geri butonuna basılarak ilgili sayfada düzeltme yapılabilir. Bu alanda dosya seç butonuna basarak gerekli belge eklendikten sonra yükle butonuna basılır. Belge olarak yabancı uyruklular için çalışma izin kartının arkalı önlü yüzünün eklenmesi gerekmektedir. Bağlı bulunduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi başvurunuzu onayladıktan sonra E-Devletinize iş yeri sicil numaranız ve şifreniz düşecektir.
Ödemelerinizi bulunduğunuz ayı takip eden bir sonraki ayın sonuna doğru herhangi bir bankadan veya mobil bankacılıktan ödeyebilirsiniz.